Ha, muhtarım gelmiş orada bak.
Adem Savay asker yollar.
Tabii orada bak. Minibüsün orada. Ben görmedim. Mehmet ne yapıyorsun?
Devam hocam.
Kırağı yağmadığı sürece biber olur değil mi?
Olur daha.
Tamam. Pazara en güzel ürünü sen getiriyorsun. Biber, kıl biber hepsi güzel.
100 lira.
Aynen.
Sana veririm. Narlar falan var. Kestaneler.
Emre abla kestane 350 mi?
Hocam 350 var, kozadan çıkma var 400, 150'ye var, 200'e var.
Tamam.
Her bütçeye var.
Fasulye ne kadar Emre abla?
Fasulye bu 100 lira.
Tamam.
Şu 80 lira.
Benim kafaya vur, kırılmazsa körpedir.
Çekiyorum. Allah çektirmez. Refik Bey meşhur oldun vallahi sayemde.
Eyvallah.
Arayan soran var mı?
Olmaz olur mu çok?
Ne diyorlar?
Neredesin sen diyorlar.
Köprübaşı niye mi terk ettin diyorlar.
Abi orası boş ver, karıştırma orasını. Karışık.
Karıştırmayın bir dakika. Vallahi Türk Şef Refik Usta. Vallahi helal olsun sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yemek yemeye gideceğim oraya.
Buyur gel.
Halil Usta hayırlı işler.
Sağ ol hocam, buyur hocam.
Bal fiyatlarımız en son ne oldu?
Vallahi bal fiyatı karakovan 1000 lira hocam.
Öyle mi? Şu.
Yok, karakovan burada.
Ben bakayım. He, bu 1 milyar.
Bunlar karakovan 1000 lira.
Bu karakovan daha mı güzel oluyor?
Ondan peteğe de arı işlediği için.
Evet.
O da normal petek 600 lira.
Şu çiçek balı süzme.
Çiçek balığından kavanozlar 500 lira.
Tamam.
Geçmiş olsun, ne oldu? Merdivenden mi düştün?
Yok, hiçbir yere düşmedi. Yani bir şey yırtık varmış burada da.
Tamam.
Ameliyat oldu.
Tedavi görüyor. Tamam.
Ameliyat olduk, ameliyat.
Öyle mi? He.
İyi hadi bakalım.
Tamam.
Torunları da çek lan.
Bak şekerci var.
Torunları da çek.
Tamam çıkam dur.
Gel.
Bir dakika.
Semiz de olur 15. 15. Yeşillikler 15, organik.
Sayın Hacı Esef amca, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı Sağ ol, bereket versin.
Bereketli kazançlar. Nasıl işler bugün, iyi mi?
Allah razı olsun, iyi. İyi, bereket versin.
Maşallah hiç durmuyorsun ya.
Ne yapalım, dursak ne yapacağız?
Aynen. Evde sıkılıyorsun değil mi?
Evde tabii canımız sıkılıyor. Allah razı olsun. Müşterileri gördükçe seviniyoruz.
İçin açılıyor.
Mutluyuz.
<laughs> Aynen.
Buyurun.
Adem Bey.
Buyurun hocam.
Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Ballağına arılığa konuyor.
Vallahi hocam onlardan alamıyoruz ki zaten ya.
Aynen. Ne kadar bu bal?
500'e veriyoruz hocam.
500 lira.
Aynen.
Petek balı.
Petek balı 500 lira.
Doğal.
Doğal.
Tamam. Biraz sonra fotoğraf çekerim ben.
Efendim hocam?
Geleceğim biraz sonra. Gazi dayı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi mi?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
İyi.
Allah iyilik versin.
Muharip Gazi.
İkimizin fotoğrafını çek şöyle.
Tamam hemen çekelim dur. Bir daha söyle bakalım Burhan abi.
Taze mısır, süt mısır.
Elini al bakalım. Vallahi. <laughs> Maşallah maşallah. Efendim.
Sezonun son mısırları fiyat aynı.
Tanesi 20 lira.
5 tane 100 lira.
Tamam.
Taze mısır, süt mısır.
Eskişehir'den geliyor değil mi abi?
Evet. Mısırlar kalite. Eskişehir.
Tamam.
Mısırlar kalite. 5 tane 100.
Sana 40 yazarım ya. Etme gözünü seven adam ya. Ha? Hep tazımlar. Ya bak belli olmaz bunlar taze. Maşallah bizden sen kan var adamda ya. Vallahi.
Abi hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Konuş abla.
Bak bak.
Konuş.
Bak görüyorsun değil mi? Tek hizmet bunda var. Başka kimse kolonya vermiyor.
Güzel abi ya, dalga geçme bir şöyle.
Vallahi dalga geçmiyorum ya.
İyisin değil mi?
Bak müşterisi çay getirir, kolonya tutar.
Bunlar konu bile olmaz.
Mahmutlar Köyü'nün güzel insanı. <laughs> Kaçma benden.
Kaçmam, senden kaçılmaz.
<laughs>
Müşteriye bak poşet.
Ablayla çek.
Bir de
Söyledim Şengül abla.
Sağ ol. Muhtar. Muhtar ne yapıyor? Muhtar burada. Ne diyor burada? Öyle mi? İyi. Tamam. Merhaba.
Gelmedi ya. Hey.
Ne yapıyorsun? Domates yok mu gari?
Domates kalmadı hocam ya.
Tamam.
Sadık hocam ben Facebook'ta kendi resmimi bulamıyorum.
Ya oğlanı da oğlana <laughs> sor ya.
Herkesin Hey.
Senin şeyin yok ya Facebook.
Hayır.
Bak bunun damadı Halil Şahin var. Gördüğü zaman muhteşem diyor. Babasının altına, kayınpederine. Senin damadın var mı? Yok.
Yok, yok.
O zaman seni çekmiyorum değil mi?
Çek ya, çek ya.
<laughs> Çek abi.
Çek ya, çek, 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 çek.
Çekeceğim seni biraz sonra geleceğim. Bak oğlun görüyor.
Ya bir geçen bir baktı ki ben yokum şeyde.
Bak ben sana göstereceğim, merak etme. İsmail abi sen görüyor musun fotoğrafını? E bak görüyorsun değil mi? <laughs>
Bunlar telefon hiç telefon yok.
Yok.
Aa, göremiyorum.
Sana böyle akıllı telefon alan biz.
Alacağız bakalım ya.
Al. Ahmet Bey uyuş tamamdır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Oturuyorsunuz mu, satıyorsunuz mu?
Sattık hocam bayağı elhamdülillah.
O iyi var. Geldiğinde değdi.
Yedi yedi elhamdülillah.
Nilüfer Hanım ne yapıyor? Satıyor mu da? Tamam. Aa, Adem. Şu balı şöyle yakından göster bir vallahi. Oo. Ne balıydı bu?
Kekik.
Kekik balı. 500 lira mıydı?
500 lira hocam.
Tamam.
Tamamen doğal.
Tamam.
Arı ne getirdiyse o.
<laughs> Leblebici.
Merhaba hocam.
Zahide Öncü'ye bir el salla şuradan Zahide'ye. Gör inşallah bak.
Selamlar.
Zahide'ye. Manisa değil mi o?
Manisa'da.
Tamam.